Çizmeli Kedi Masalı. Bir zamanlar, üç oğlu olan bir değirmenci varmış. Değirmenci ölünce büyük oğluna değirmen, ortanca oğluna eşek, küçük oğluna da bir kedi miras kalmış. Küçük oğlu bu duruma çok üzülmüş. Kedi, ne işine yarar ki insanın, diye yakınmış. Pişirip yiyemezsin bile, demiş. Kedi bunu duymuş ve hemen cevap vermiş. Kötü bir mirasa sahip olmadığınızı göreceksiniz efendim. Bana boş bir çuval ve bir çift de çizme verirseniz neye yarayacağımı görürsünüz, demiş. Şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalan adam kedinin istediklerini yerine getirmiş. Kedi çizmeleri giyince ayna karşısına geçmiş ve kendini pek beğenmiş. Sonra kilerden taze bir marulla güzel bir havuç seçip ormana doğru ilerlemiş. Ormanda çuvalın ağzını açmış, marulla havucu çuvalın içine yerleştirip bir ağacın arkasına saklanmış. Çok geçmeden taze sebzelerin kokusunu alan küçük bir tavşan çuvalın yanına gelmiş ve zıplayıp içine atlamış. Kedi saklandığı yerden çıkıp çuvalın ağzını sıkı sıkı bağlamış. Ancak çizmeli kedi tavşanı efendisine götürmek yerine doğruca saraya gidip kralla görüşmek istediğini söylemiş. Kralın huzuruna çıktığında yere eğilerek krala şöyle demiş: Yüce Efendimiz, size efendim Marki'den bir hediye getirdim. Bu hediye kralın çok hoşuna gitmiş. Üç ay boyunca çizmeli kedi saraya o kadar çok hediye götürmüş ki kral artık onun yolunu gözler olmuş. Derken çizmeli kedinin dört gözle beklediği gün nihayet gelmiş, çatmış. Marki'ye, bana sakın neden diye sormayın ve bu sabah ırmağa gidip yıkanın demiş. Çizmeli kedi o sabah kralın prensesle yani kızıyla birlikte ırmağın kenarından geçeceğini biliyormuş. O sabah kralın faytonu ırmağın yakınından geçerken çizmeli kedi telaşla yanlarına yaklaşmış. Yüce kralım, efendim Marki ırmakta boğuluyor diye seslenmiş. Kral hemen askerlerini ırmağa yollamış. Fakat çizmeli kedi bununla da kalmamış. Krala, efendisi ırmakta yüzerken hırsızların onun elbiselerini çaldıklarını söylemiş. Oysa çizmeli kedi efendisinin elbiselerini çalıların arkasına kendisi gizlemiş. Kral hiç gecikmeden Marki'ye giymesi için elbiseler yollamış. Marki güzelce giydirildikten sonra kral onu gideceği yere götürmek için faytonuna davet etmiş ve kızıyla tanıştırmış. Prenses, iki dirhem, bir çekirdek giyinmiş olan Marki'ye bir bakışta aşık olmuş. O sırada çizmeli kedi koşa koşa oradan uzaklaşmış. Çok geçmeden büyük bir tarlada ot biçen insanlara rastlamış.
Beni dinleyin, diye bağırmış. Kral, bu yöne doğru geliyor. Size, bu tarlaların kime ait olduğunu sorarsa, ona, efendim Marki'ye ait olduğunu söyleyeceksiniz. Eğer böyle söylerseniz, sizleri hediyelere boğarım, demiş. Oysa tarlalar koca devinmiş. Sonra, çizmeli kedi bir süre daha koşmuş ve büyük bir tarlada buğday biçen adamlara rastlamış. Aynı şeyi onlara da söylemiş. Sonra tekrar koşmuş ve her rast geldiği insana aynı şeyleri tekrarlamış. Derken koca devin şatosuna varmış. Kralın faytonu, çizmeli kedinin geçtiği yerlerden geçerken, kral, her rast geldiği insana bu tarlaların kime ait olduğunu soruyormuş. Her defasında da aynı cevabı alıyormuş. Kral, Marki'nin bu kadar çok toprağa sahip olmasına şaşırmış. O sırada çizmeli kedi ise devin şatosunda devin yanına yaklaşıp kendisinin büyük bir sihirbazlık gücü olduğunu duyduğunu ve bunun doğru olup olmadığını merak ettiğini söylemiş. Dev de kediye duyduklarının doğru olduğunu söylemiş. Kedi, örneğin eğer isterse hemen bir aslana dönebileceğini duyduğunu söylemiş. Çizmeli kedi bunu söyler söylemez dev hemen kendini bir aslana dönüştürüvermiş. Çizmeli kedi kendini korkuyla dolabın üzerine zor atmış. Dev tekrar eski haline dönünce kedi dolaptan aşağı inmiş. Deve övgü dolu sözler söylemiş. Ardından aslanın kendisi gibi heybetli bir insana çok yakıştığı için dönüşebildiğini, ancak mesela fare gibi minik bir canlıya dönemeyeceğini iddia etmiş. Dev bu söze çok sinirlenmiş ve "Benim yapamadığım şey yoktur" diyerek bir anda fareye dönüşmüş. Çizmeli kedi de fırsat, bu fırsat diyerek onu hemen yutmuş. Derken kralın faytonunun yolu devin şatosuna düşmüş. Çizmeli kedi kralın faytonunu şatonun yolunda özenle karşılamış. Bu taraftan gelin demiş. Sizleri efendim Marki'nin şatosunda bir ziyafet bekliyor. Dev o gün birkaç arkadaşına bir ziyafet vermeyi planladığı için yemeklerle donatılmış büyük bir masa hazır bekliyormuş. O günün sonunda çizmeli kedinin sahibi Marki prensesle nişanlanmış. Bir hafta sonra da büyük bir düğünle evlenmişler. Marki ise çizmeli kedinin onun için yaptıklarını gördükten sonra küçük ve önemsiz gibi görünen şeylerin veya olayların arkasında ne gibi mucizeler yatabildiğini anlamış ve babasına büyük bir minnet duymuş.